Tanu neredesin? Seni arıyorum. Suyu bu kadar sevdiğini keşke bana söyleseydin. Sabah kendin ıslandın, şimdi beni ıslattın. Bundan sonra senin yanında yağmurlukla dolaşacağım.
Hayır. Şalın yanıyordu.
Yanmış mı? Ha evet doğru. İçeride yangın var.
Ne?
Evet.
Ah, hayır. Ah!
Kalbimdeki ateş gibi. Her yere yayılmış.
Ne tuhaf bir çocuksun. Daha şimdi nişanlandın ama hala kur yapıyorsun.
Ben sadece seninle konuşmak istiyorum ama sen hep kaçıyorsun. Şimdi de seni arıyordum. Nişanlandığım kızı tanımadığımı söyleyecektim sana. Gerçek bu. Sadece seni seviyorum. Şaka yapmıyorum, bu doğru. Doğruyu söylüyorum. Seni seviyorum.
O olamaz.
Sakin ol anne.
Baban nerede? O nerede?
Dur arıyorum.
Çabuk ara. Nerede?
İşte babam burada.
Ben gitmiyorum. Burada kalacağım.
Hadi Rano yürü yürü hadi.
Bırakın beni.
Acele edin.
Hadi iyi misin?
Tamam, sakin ol.
İşte buradasınız.
Sakin ol.
Sakin ol mu? Şu yangına baksana.
Acaba hangisi Tanu? Rishi'nin kimi? Annemle babamın kimi? Hangisi?
Tanrı'ya şükür.
Evet.
Herkes burada.
Ah, hayır anne. Rishi hala orada.
Rishi de birazdan gelir.
Abim nerede? Hala içeride olmalı. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Aman Tanrım, yangın büyüyor.
Ben bakayım, tamam mı?
Aha.
Manfred, hadi benimle gel.
Hayır hayır sen delirdin mi?
Ha, nereye gidiyorsunuz?
Durun bir yere gitmeyin oğlum bekle. Rishi birazdan gelir. İçeride yangın var. Girip ne yapacaksınız ha söyle.
Baba tamam, sakin ol.
Sus oğlum sus. Sakince burada dur.
Baba ben hemen itfaiyeyi arıyorum.
Lütfen hemen ara, hadi.
Evet kızım acele et hadi.
Hemen gelsinler kızım, hadi.
Bu Rishi'nin nişanlısı değil mi? Onu bu kızla nişanladınız öyle değil mi? Onun diğer kızla nişanlanması gerekiyordu.
Bunu Raci'ye söyle anne. Bu kızın can kurtaran olduğunu sanıyor. Beni dinlemiyor bile. Ay ya Rishi'ye bir şey olursa?
Hey, sen nerede kaldın böyle?
Sen de burada ne arıyorsun?
Sivati beni arabada beklediğini söyledi. Ama burada değildin. Çantanı almaya gittin sandım. Ee, çantan nerede?
Ne çantası?
Ee, benimle kaçıp evlenmek istiyorsun sanmıştım.
Evet kaçacağım ama senden.
Ne?
Yani seninle. Ama iptal oldu.
E neden?
Sende yangın var, görmüyor musun? Hadi buradan git.
E, aman tanrım, e, annen iyi mi?
Herkes iyi, herkes iyi.
Sen hiç merak etme, başkanı tanıyorum. Onu arayacağım ve buraya hemen on tane itfaiye arabası gelecek. Yangını hemen söndürürler.
Ben aradım bile. Hadi şimdi buradan git.
Aa, sen delirdin mi? Bak, yeni ailem yangından çıkmış. Düşünsene, yangından korkup gitsem ne düşünürler? Ben gitmiyorum, hayır.
Bu çocuk gitmeyecek ve Rishi'yi bulamayacağım. Acaba nerede?
Bu doğru değil. Aklını mı kaçırdın? Sen artık nişanlısın Rishi.
Nişanlandığım o kızı tanımıyorum bile.
İmdat!
Buradan çıkmalıyız.
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Ama yangın var.
Bana ne? Önce bana cevap ver.
Ne soruyorsun?
Bu doğru değil dedin. Yanlış olan ne? Söyle bana. Söyle. Bana karşı bir şey hissetmiyor musun? O zaman unut. Olanları unut. Her şeyi. Sana sormak istediklerim var. Kafam çok karışık. Ama bunlar daha sonra. Önce şu soruyu cevapla. Yanlış olan ne? Yanlış olan ne? Elini tuttuğumda olan şey. Bu yanlış mı? Sana dokunduğumda olan şey yanlış mı? Söyle bana. Bunlar yanlış mı söyle? Söyle. Bunlar yanlış mı söyle?
Sana karşı dürüstüm. Evet. Seni çok seviyorum. Bunda bir yanlış yok. Bunlarda hiçbir yanlış yok. Hem de hiç. Duyuyor musun? Bu yanlış değil. Yanlış değil.
Hepsi yanlış. Bütün bunlar tamamen yanlış.
Hiç yanlış değil. Ta- Tanu. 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 Tanu.
Rishi?
Bak. Tanrı bile benden <clears throat> kaçmanı istemiyor. <clears throat> Benden kaçma.
Rishi lütfen buradan gidelim. Yangın büyüyor. Hadi gidelim ne olur.
Hayır, seninle konuşmak istiyorum. <clears throat> Aramızdaki bütün yanlış anlaşılmaları çözmeliyiz. Benim seninle konuşmam lazım. O nişanlandığım kız bana göre değil. Onu <laughs> istemiyorum ben. <clears throat> Ben sadece seni istiyorum, seni. Oh!
Ah!
Ah! Uh!
Rishi! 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 Rishi aç gözlerini. Kimse yok mu? Yardım edin lütfen. Rishi aç gözlerini. <laughs> Hadi Rishi.
Anne, gerçekten de Rishi ile benim kaderim birbirine bağlı mı?
Hı? Evet kızım. Siz ikiniz birbirinize bağlısınız.
Sanırım bu hayatta bir araya gelemeyeceğiz. Belki de ölünce geliriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.